Evet, Şirince'den merhaba. Yağmurlu ve güzel bir günde. Yani bize göre, çünkü biz sonbaharda gezmeyi seviyoruz. Serin oluyor ve sakin oluyor. Çünkü yazın böyle böyle yerler çok kalabalık olduğu için nefes alamıyorsun.
Yokuş bir de.
Yokuş bir de çok zor, arabaya yer bulmak, yürümek zor. Alaçatı'ya gittik mesela. Allah'ım, cehennem gibiydi ya. Bir de o gece Sertab Erener konseri vardı. Üstüne bir de Binnaz'ı kaybettik o gece. Çok zor bir gün yani. Onun için böyle kalabalıklar değil de böyle günlerde. Şimdi biraz yağmur başladı. Arabada dinleniyoruz. Hem de biraz Şirince'ye bakalım dedik. Şirince inanılmaz güzel bir yer. Yani kiliseleriyle, şarabıyla. Ah şarap.
İçemesen de.
Yani şaraptan uzak durmaya çalışıyorum. Yani içkiyi bıraktıktan sonra Şirince'ye gelmeyin çok zor oluyor. Çünkü deneyemiyorsun bile.
Nar suyu içeceğiz onun yerine.
Ama en son geldiğimde biliyorsun Şirince'de yerlerde yatıyordum. Onu da unutmamak lazım. Otoparka böyle kafalama girmiştim yani. Evet, evet, nar suyu içeceğiz.
Nar suyu onun yerine. Daha lezzetli, sağlıklı.
Daha sağlıklı değil mi?
Tabii.
Biz çünkü Ebru Şallıyız. <laughs>
<laughs>
Sonra şimdi biraz dinlendik, şimdi biraz daha gezeceğiz. Şirince'nin yolu yine dolambaçlı buralar yani. Kuşadası yolu. Şirince'nin yolu, Allah'ım ne dönemeçler.
Virajları çok.
Yani Binnaz'la gelseydik manzaranın bir parçası olabilirdik. Hoş olurdu. Orada asılı duran bir araba görseydi o Binnaz'dı yani. Binnaz'ı arkadaşlar o konuda da bir açıklık gidelim. Binnaz'ı emekliye ayırdık biraz. Onu artık küçük böyle minik gezilerde kullanacağız. Bergama için de özellikle.
Nostaljik gezi.
Nostaljik gezilerde. Artık küçük konsept araba yaptık onu. Şimdi bir karavan hayalimiz var.
Evet, dilek diledik.
Evet, dilek diledik her yerde.
Havuzda. <laughs> Burada da bozuk para attık.
Mumlar diktik herkese.
Çaput bağladık.
Çaput bağladık. Allah'a yalvardık. Bakalım inşallah güzel bir karavanımız olursa karavanla gezilere devam edeceğiz. Şimdilik böyle, sonra hediyelik aldık sevdiklerimize. Şirince tepsisi böyle o içi oyuk. Wink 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 wink. Güzel uygun fiyata. 3 tanesi 250 lira. Bunları da vitrine koyacaklar yalandan. Hani kahve ikram ederler.
Kahve ikram ederler. Çay ikram ederler.
Bir de nar suyu. Nar suyu önemli.
Evet, tabii şarap yerine.
Nar suyu hayatımda sevdiğim en çok şey benim. Ben mesela nar suyu içmeden yaşayamam.
Evet, çok güzel.
Yani sokakları çok güzel video yaptık.
O narlardan bakalım nasıl oluyor tat.
Onları da yakında yükleyeceğiz. Hadi bakalım, görüşürüz. Huhu.